Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Selamun aleyküm. Adım Zeynep. otuz dört yaşındayım. Çocukluğumdan beri içinde bulunduğum durumları sizlere anlatmak istiyorum. Babam Türkmen, annemse İranlı. Anlayacağınız göçmen bir ailenin çocuğuyum. Bazı şeyleri küçükken anlamaya başladım. Evimize sürekli birileri gelip gidiyor. Anneme paralar, hediyeler veriyorlardı. Tabii küçük olduğumdan bunların akrabamız olduğunu düşünüyordum. Arada bir yanlarında farklı farklı insanlarla geliyorlardı. Evimize girenin çıkanın haddi hesabı yoktu yani. Evden pek çıkmıyordum. Ne bir arkadaşım ne de bir yaşıtım vardı. Kimseyle konuşmuyor. Çoğu zaman vaktimi odamda, pencere kenarında dışarı bakarak geçiriyordum. Evimiz tepede olduğundan manzaramız da gayet güzeldi. Aşağıdaki köyleri, yoldan geçen arabaları görebiliyordum. Kendim bilmeye başladığım zamanlarda evimizde dolanan birilerini görmeye başladım. Gece gündüz fark etmiyor, siyah elbiseler içinde sanki bizden saklanır gibi yaşıyorlardı. Bizimle aynı sofrada yemek yiyorlardı ama peçelerini kaldırmadan. Peçelerini hafif aralıyor, alttan alttan yemek yiyorlardı. Onların yemeği bile bizimkinden ayrıydı. Onlarla birkaç defa göz göze gelmiştim. Kara kalem gibi kaşları, kapkara gözleri vardı. Hepsi aynı şekildeydi. Sürmeli gözlerinden ne kadar güzel olduklarını az çok tahmin edebiliyordum ama bu kadar soğuk ve gizemli olmalarını anlayamamıştım. Birkaç defa konuşmaya çalıştım ama selam verdiğim an rüzgar gibi yanından geçip gittiler. Onlar hep dikkatimi çekmeye başlamıştı. Onların gizemli davranışları beni kendilerine çekiyordu. Birkaç defa rüyamda gördüm. Beni alıp dağlara, ormanlara götürüp yürütüyor, devasa ateşlerin etrafında tavaf ettiriyorlardı. Bunu yaparken hep şeytani şekilde gülüyorlardı. Seslerini duyuyordum. Uyandığımda odamın içinde çok kısa an bile olsa onları görüyorum. Annem birkaç defa bu durumu anlatıp sordum ama annem bana onların melek olduğunu, bizi çok sevdikleri için bizi koruyup gözettiklerini, bizimle yaşadıklarını söyledi. Çocuk haklı işte. İnanmıştım. Artık onları gördüğümde sevinmeye başladım. Sonuçta onları melek olarak düşünüyordum. Bir ara derin uykumdan titreyerek uyandım. Gözlerimi açtığımda karşımda onlardan biri vardı. Annem melek dediği varlıklardan. Yüzünde peçesi yoktu. O an ilk defa onlardan birinin yüzünü görmüştüm. Yüzüne baktığımda yüzün ağız tarafı sanki köpek gibiydi. Daha doğru çakal gibiydi. Hafif uzun ve karaydı. Gözleri hala ilk gördüğüm gibi çok güzeldi. Onu öyle görünce bir an bağırdım. Karşımdaki varlığın alnıma dokunmasıyla bilincim kapandı. Sabah olup da gözlerimi açtığımda odamda kimse yoktu. Üstümü giyinip lavaboya gittim. Ardından mutfakta bir şeyler yedim. Annem melek dediği varlıklara daha dikkatli bakmaya başlamıştım.
Onlar kendi aralarında konuşurken onların yanına gidiyordum. Hemen dağılıp başka yönlere gidiyorlardı. Birkaç gün kadar sonra annem yanıma gelip o melekleri rahatsız etme. Onlar bize yardım ediyor. Para kazanmamızı, mutlu olmamızı sağlıyorlar. Onlardan uzak dur dedi. Annem ne kadar şefkatliyse o kadar da gaddardı. Anneme sadece tamam diyebildim. Aklımda onlarca soru varken hiçbirini soramıyordum. Bu durum beni iyice meraklandırmıştı. Annem genelde gelen misafirleri odasında ağırlıyor, sonra da gönderiyordu. İçimdeki merak duygusunu bastırmam gerekiyordu. Annem ne işler çeviriyordu? Yaşım büyüdükçe bu sorular beynimi meşgul etmeye başladı. Annem misafirleri odaya aldığında etrafta kimsenin olmadığından emin olunca anahtar deliğinden içeri bakmaya başladım. Annem onlara ne istediklerini sordu. Onlar da sadece fal baktırmak istediklerini söylediler. Annem de önündeki suya bir şeyler döktükten sonra adamla kadının saçlarından bir tel alıp suyun içine attı. Parmağın ucuyla biraz karıştırdıktan sonra kadınla adamın yüzüne bakıp anlatmaya başladı. Öyle şeyler söylüyordu ki kadınla adam ağızlarını tutarak bu imkansız, olamaz diyorlardı. Annemin söyledikleri onları bayağı etkilemişti sanırım. En son bebeklerin hiçbir zaman olamayacağını, büyü yüzünden böyle bir şeyin imkansız olduğunu söyledi. Annem bunları söyledikten sonra ikisi de ağlamaya başladı. Bu büyüyü nasıl bozarız, nasıl kurtuluruz gibisinden sorular soruyorlardı. Annem de onlara bayağı uzun bir liste vererek yapmaları gerekenleri, yapmamaları gerekenleri her şeyi bir bir anlattı. Hatırladığım kadarıyla ezan okunurken birlikte olmalarını, cünüp gezmelerini, büyük abdestlerini alıp mezarlığa gömmelerini, birkaç duayı tersten okumalarını söylemişti. Yarım yamalak bunları hatırlıyorum. Tabi yıllar geçti. Hepsini hatırlamam namümkün. O günden sonra annemin ne iş yaptığını anlamıştım. Annem fal bakan, büyü yapan, cinlerle uğraşan, bu işte de iyi olan biriydi. İlk zamanlar bu işin tam olarak ne olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden annem hakkında hiçbir düşüncem yoktu ama büyüdükçe ve insanlarla konuştukça annemin ne kadar kötü biri olduğunu anlamaya başlamıştım. Hele dini kitapları okudukça annemden nefret etmeye başladım. Annem Allah'ın istemediği, lanetlediği bir işi yapıyordu. Annem büyüdüğümün farkına varınca beni işlerinde kullanmaya başladı. Getir götürünü yapıyor, onun emirlerini, buyruklarına boyun eğiyordum. Yıllar geçtikçe evimize girenler de daha da çoğalmaya başlamıştı. Neredeyse boş vaktimiz yok diyebilirim. Evimiz otel gibi olmuştu. Gelenlerden bazıları bazı vakalarda gece bizim evde kalıyorlardı. Gelenler zengin, fakir, güzel, çirkin, her türden insandı. Annemden sürekli taleplerde bulunup onlara yardım etmelerini istiyorlardı.
Annem de bu yardımlardan maddi gelirler elde ediyordu. Bildiğim kadarıyla ev, arsa, araba gibi birçok maddi mal varlığımız varmış. Tabi bunlar nerede, nerede bilmiyorum. Annemle babam idare ediyordu. Bense bu oyunda sadece piyondum. Evimizdeki varlıklar da gün geçtikçe çoğalmaya başladı. Sayıları hep artıyordu. Bazıları yakınımda dolanıp beni yönlendiriyordu. Alışmıştım artık her şeye. Sonuçta çocukluğumdan beri onlarla beraberim. Aile gibi olmuştuk. Annemler bir sebepten dolayı beni anneanneme gönderdi. Birkaç hafta kadar orada kalmam gerektiğini, daha sonra geri geleceğimi söylediler. Sanırım özel işleri vardı. Bu yüzden beni başlarından savmışlardı. Anneannemi ayda yılda bir görürdüm. Pek görüşemezdik. Bu yüzden hep kimsem yok diye düşünürdüm. Anneanneme geleli birkaç gün kadar olmuştu. Anneannem konuşkan, kendini bilen bir kadındı. Dinine de bayağı düşkündü. Anneanneme evdeki durumlardan bahsettim. Biliyorum kızım, biliyorum. Annem bir iblise, şeytanla evlendi. Onların yardımıyla servetine servet katıyor ama çoktan ahirete kilitlendi, bilmiyor. Ben ona yardım etmeyi çok denedim ama bana hep karşı çıktı. İstemedi. Evinizde gezenler, babam dediğin şeytanın akrabaları, dostları. Annen onları kullanıyor. Onlar da anneni. Aralarındaki ilişki çok derin. Senin de masumluğundan yararlanarak kullanıyorlar. Onlar şeytanın kölesi olmuşlar. Ona hizmet ediyorlar diyerek bana bayağı kötü şeyler anlattı. Anneannemin anlattıklarından sonra bayağı korkmuştum. O eve dönmek istemiyordum ama küçük olduğumdan başka çarem yoktu. Birkaç hafta kadar sonra annem gelip aldı. Eve döndüğümde annem melek diye anlattığı o mahlukatları, şeytanları gördükçe kaçacak yer arıyordum. Onlardan ölesiye korkuyordum. Sanırım onlar da korktuğumu anlamış olacaklar ki üstüme üstüme geliyorlardı. İçinde bulunduğum durumu kimseye anlatamıyordum. Yardım isteyecek kimsem yoktu. on iki yaşındaydım. O geceyi hiç unutmuyorum. Rüya alemindeydim. Yanıma evdeki mahluklar geldi. İki yandan ellerinden tutarak beni sürüklemeye başladılar. Büyük, sık ağaçların arasından geçerek düğün yapılan bir alana geldik. Düğün alanına baktığımda öyle çeşitli, öyle iğrenç varlıklar vardı ki sizlere hepsini tarif etmeye kalksam zamanım yetmez. Allah'ın bile lanetlediği bu kötü varlıklar dışkı benzeri şeyleri yiyerek eğleniyor, oyunlar oynuyorlardı. Hepsi mutluydu. Beni kenarda bir taşın üzerine oturttular. Biri gelip sol elimi bir şeyler sürdükten sonra sardı. Ardından oynamaya devam ettiler. Hepsi çok mutluydu. İşlerinden bir tanesi yanıma gelerek gözlerimin içine bakarak artık benimsin, seninle bağlandık, hiçbir zaman ayrılmayacağız dedi. Uyandım. Hemen elime baktım. Elimde kına vardı. Hemen annemin yanına giderek elimdeki kınayı gösterip gördüğüm rüyayı anlattım. Annem elimden tutarak ağlamaya başladı. Annemi ilk defa bu kadar üzgün görmüştüm. Annem elimden tutarak kızım elini kimseye gösterme, sakla, biri görürse farklı anlayabilir dedi.
Ardından bağırarak birkaç kişinin ismini söyledi. İçeriye o mahluklar girdi. Annem onlara bağırarak neden yaptınız? O daha çocuk. Ben size dokunmayacaksınız, uzak duracaksınız demedim mi diyerek bağırmaya başladı. Onlar hiç tepki bile vermiyor. Anneme bakıyorlardı. Annem küfürler edip bağırarak onları gönderdi. Çok sinirliydi. Hala ağlıyordu. Anneme ne olacak şimdi? Beni kurtarabilecek misin? O varlık sen benimsin dedi dedim. Annem de başını eğerek hayır, aranızda bağ var. Bunu koparamam. Koparırsam hepimiz ölürüz. Onlara karşı çıkmak intihar gibidir dedi. Annemin çaresizliği beni de etkilemişti. Sessizce her şeyi kabul etmiştim. Büyüdükçe odama bir adam girmeye başladı. Onun evli olduğum şerli olduğunu biliyordum. İlk gelişlerinde elimi tutuyor, okşuyordu. Günden güne ileriye gitti. on yedi yaşına girdiğimde benimle birlikte yatar olmuştu. Eve gelip giden gençler oluyordu. Benimle göz teması kuran her insanı öldüreceğini söyleyerek tehdit ediyordu. Çok fazla kıskanıyordu. Artık nefes alamaz duruma gelmiştim. Bunalıyor, darlanıyor, intihar etmeyi düşünüyordum. Birkaç defa gebe kaldım ama bu gebelikler birkaç ay kadar ancak sürmüştü. O cin benimle birlikte olmaya devam ederken on sekiz yaşında eve görücü geldi. Annem biriyle evlenmemin iyi olacağını söyledi. Annem gelen görücüye beni verdi. Cin eşim buna karşı çıkıp evde bana şiddet uygulamaya başladı. Ona benimle istemediğimi ama annemin bir insanla evlenmem gerektiğini söyledim. Annemle ne yaptılar, ne konuştular bilmiyorum. O günden sonra bu konuyu bir daha açmadı. Aylar geçerken sonunda evlendim. Gerdek gecesinin sabahı eşimin sırtında kırmızı kan oturmuş lekeler gördüm. Sanırım bunları cin eşim yapmıştı. Eşime bir şey demedim. Hiçbir şey yokmuş gibi kalkıp kahvaltı hazırladım. Hayatım iki erkek arasında gidip geliyordu. Evleneli birkaç ay olmamıştı ki eşim bir gece rahatsızlandı. Hemen hastaneye kaldırdılar. Apandisit ameliyatı oldu. Hastaneden çıktıktan iki ay sonra elini yaktı. Adamcağızın başına sürekli olarak bir şeyler geliyordu. Annemle görüşüp durumu anlattım. Annem birkaç karışım yaptıktan sonra bunu eşine içir. O cine karşı görünmez olacak. Onu göremez, duyamaz, dokunamaz. Böyle olsun istemedim. Hep iyiliğini istedim. Benim yolum belli. Seni bu yola sokmak istemedim ama umarım bir gün her şey düzelir dedi. Annemin verdiği şeyden sonra eşim düzelmişti. Büyüyordum. otuz dört yaşına geldiğimde altı tane cinden çocuğum olmuştu. Resmi eşimden ise iki kızım, bir de oğlum oldu. Mutlu bir aileyiz. Cin eşim beni sürekli olarak kötülüklerden, kötü düşünceli insanlardan koruyor, yardım ediyor. Zaman geçtikçe cin eşimin ne kadar güçlü olduğunu, resmi eşimin de ne kadar aciz olduğunu görmeye başladım. Cinden olma çocuklarım ara ara da olsa oyun amaçlı diğer çocuklarıma görünüp onları korkutuyorlar. Onlara söz geçiremiyorum. Onlardan korkuyorum. Çocuklarım da korkuyor. Annemden tekrar yardım istedim ama bir şey yapamayacağını, artık yaşlandığını, güçsüz olduğunu söyledi. Çaresizim. En ufak şeyde çocuklarımla beni tehdit ediyorlar. Onlardan hiçbir zaman kurtulamayacağımı biliyorum.
Eğer isterlerse beni kendi alemlerine alıp götürürler ama neden burada olduğumu dahi bilmiyorum. Neden hala hayatta olduğumu, neden intihar etmediğimi bilmiyorum. Hatıralarımda o kadar derin olaylar var ki sizlere anlatmak istiyorum ama bana her defasında engel oluyorlar. Her şeyi yavaş yavaş unutmaya başladım. Tek düşündüğüm şey var. O da ölmek. Ölmek benim için sanırım bir kurtuluş.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.